Evet arkadaşlar merhaba. Tarlamıza vardık. Yalnız ATV'yi bir yerden sonra bırakmak zorunda kaldık. Çünkü çok fazla yağış olduğu için burada yollar bayağı kötü olmuş. Şimdi havuzun son durumuna bakacağız. Biraz da tarlamızın içini gezeceğiz böyle bir. Çoğu arkadaş merak ediyordu havuz hangi durumda diye. Ben de artık daha bir ay sonra anca görebileceğim havuzu. Ben de hiç görmedim. O zaman hadi gidelim. Yanımıza oltamızı da aldık. Dedim belki <laughs> bir iki kez denerim. Eğer havuzdaki balıklar duruyorsa şayet. Çünkü bayağı sel gelmiş.
Evet.
Bakalım.
Şu yukarıdaki yeri geçebilseydik aslında buralar çok kötü değilmiş. Buralardan geçerdik de.
Burası sıkıntı değil de yukarı sıkıntı bayağı. Evet. Tabelalar göründü. Su nasıl dolmuş ya.
Bak buranın ne kadar sel gitmiş. Bak görüyor musun?
Evet.
Nasıl kenarlara kadar şey yapmış, su olmuş.
Aynen aynen. Baksana ağzına kadar dolu şey zaten.
Bak yanlara vurmuş hep bak.
Bir bakıyorum burada balıklar doluyor.
Bu kanalı açtırmak lazım.
Bayağı kötüymüş.
Kenardaki emniyet şeritleri düşmüş. Havuz dolu.
Be.
Bak buradan.
Yalnız su hala temiz biliyor musun?
Evet, bayağı dolu.
Yakalamak
Sen buradan denersin olması hazır.
Zaten öyle yapıyorum.
Şey olmuş buradan sen bir at çek. Ben şu arka tarafa bir bakayım.
Bak hala oradan su akıyor. Havuza.
Evet.
Hala oradan su akıyor.
Evet, orayı yaklaştırayım.
Kanal da çok dolmuş ya. Önceki videoda buraları da göstermiştik zaten. Kanal bayağı dolmuş.
İnşallah balıklar kaçmamıştır ya.
Yani yayınlar gitmez. Yayın diptedir çünkü ama levrekler için bir şey diyemeyeceğim.
Selle birlikte giderler mi sence?
Levrekler mi?
Evet.
Bilmiyorum. Levrekler için bir şey diyemeyeceğim. Onlar çünkü ama yayınları
Bence yayınlar buradadır ya.
neyse. Kapatıyorum.
Kapatabilirsin. Evet. Yaklaşık 2 saattir deniyorum. 2 saattir yani, abartmıyorum. Ama bir tane vuruş bile yok. Yani bir tane dokunmuyor bile. Sülük taktık. Sülük bulduk. Düşünün artık.
Rastgele diyeceğim ama pek rast gelmiyor galiba. Balıklar <laughs> ölmüş demek.
Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde fındık tarlasında çalışırken öğrenmiş olduğum Wing Chun hareketlerini sizlere göstereceğim.
Geri gitti. Kata. Kata çiz kata.
<laughs> Katı ne oluyor?
Evet.
Sen gibi. <laughs> Evet arkadaşlar, Okuma, Shimano, Daiwa marka kamışlara o kadar para veriyoruz. Burada biz gördük ki bu kadar paralara hiç gerek yok. Elimizde bir fındık dalı varsa ondan harika işler çıkartabiliriz. Bakalım.
Oldukça sağlam.